Allahümme salli ala Muhammeden ve ali Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme kun li veliyyikel hüccet ibnel Hasan. Selavatuke aleyhi ve ala abai fi hazihi sa'a ve fi kulli sa'a veliyen ve hafizan ve gaiden ve nasira ve delilen ve ayna hatta tuskinehu ardake tev'a ve tumetti'ehu fiha tevila birahmetike ya erhamer rahimin. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed. Gusül Türkçedeki manası yıkanmaktır. Gusül Arapça bir kelime, Türkçe karşılığı yıkanmaya denilir. Mukaddes İslam dini bazı durumlarda bizlerin yıkanmamızı emretmiştir. Ve bu yıkanma nasıl olması gerektiğini de kendisi buyurmuştur. Kur'an-ı Kerim İslam kurallarının genel kurallarını ifade eder ama teferruata genellikle değinmez. Teferruatı Hz. Resulullah'a vermiş olduğu bilgiyle aktarır. Metodu budur Kur'an'ın. Allah bir kitap gönderir ve o kitabı beyan etmesi için, açması için, insanlara açıklaması için bir de insanlar arasından birini görevlendirir ve ona ayrıca bilgi verir ve ona biz peygamber diyoruz. O kişi, peygamber olan kişi Kur'an'ın genel ifadelerini bizlere yorumlar ve açıklar. Peygamber de kendisinden bir şey söylemez. Allah'tan almış olduğu bilgiyle insanlara bilgiyi verir. O teferruat olan bilgiyi verir. Dolayısıyla da peygamberin sözü de yine Allah'ın sözüdür. Hiçbir fark yoktur.
Eğer peygamberin ömrü vefa etmeyecekse bütün kuralları açıklamaya, Allah o peygamberin yerine bir insan tayin eder, ona vasi denilir ve o vasiler peygamberin misyonunu, peygamberin amacını devam ettirirler. O vasiler de bilgilerini kesinlikle Allah'tan alırlar. Çünkü Allah hiçbir zaman dininin hükümlerini insanların iradesine bırakmamıştır. İnsanların eline bırakmamıştır. İnsanların kendisi bu hükümleri çıkartsınlar, kendisi bu hükümleri ortaya koysunlar diye bir şeyi öngörmemiştir. En ufak bir uygulamayı dahi Allah'ın kendisi insanlara öğretmek istemiştir. Öyle ki insan tuvalette kendisini nasıl temizlemesi gerekir, Allah oraya kadar müdahale etmiş ve insanın tuvalette kendisini nasıl temizlemesi gerektiğini de öğretmiştir. Dolayısıyla da Allah bazı yerlerde bizim gusül etmemizi söylemiştir. Ama guslü nasıl etmemiz gerektiğini söylememiştir Kur'an'da. Bu teferruatını bırakmıştır Resulullah'a ve Ehli Beytine. Hazreti Resulullah Efendimiz de bizlere nasıl gusül etmemiz gerektiğini anlatmıştır. Arkadaşlar, gusül iki türlüdür. Bir, banyoda aldığımız gusül vardır. Kişinin vücudunu sırasıyla bir tertip ile, bir düzen ile yıkamasıdır. Buna tertibi gusül denilir. Bir de vücudun hepsini suya daldırmak ile tertibe dikkat etmeden vücudun Hep her yerine su ulaştırma yoluyla da gusül alınır. Buna da irtimasi gusül denilir. Örneğin kişi havuzun başına gelir ve havuza atlar. Böyle de gusül alınır ki söyleyeceğiz. Ama genelde insanlar tertibi gusül alıyorlar. Yani banyoya gidiyorlar ve banyoda gusüllerini alıyorlar. Gusülde insanın vücudu üçe ayrılması gerekir. Baş ve boyun, vücudun sağ tarafı ve vücudun sol tarafı. İlk önce baş ve boyunun yıkanması gerekir. Daha sonra vücudun sağ tarafı ve daha sonra da vücudun sol tarafı yıkanması gerekir. Gusülde önemli olan şeylerden bir tanesi de vücudun her tarafına suyun ulaştırılmasıdır. Nerede deri var ise veyahut da vücudun o dış görünümünün neresi görünüyorsa oraya su ulaştırılması gerekir. Vücudun görülmeyen yerine su ulaştırmaya gerek yoktur. Örneğin burunun içi görünmüyor. Dolayısıyla da burnun içine su ulaştırmaya gerek yoktur. Kulağın görülen tarafı vardır, görülmeyen tarafı vardır. Tabii ki görmek için illa da bir doktorların baktığı o kulak aletiyle bakmaya gerek yok. Veyahut da gelip insanın burnunun altından burnunun içine bakmaya gerek yok. Böyle dış görünümünden karşıdan baktığınız zaman kişinin neresi görünüyorsa, kulağa baktığınız zaman kulağın bir görülen tarafı vardır, değil mi? Bir de içinin görülmeyen tarafı vardır. Vücudun görülen tarafını yıkamak gerekmektedir. Tabi görülen tarafını dediğimiz zaman yani sadece dışarıdaki insanların gördüğü tarafı demek istemiyoruz. Yani vücudun dış bölgesini demek istiyoruz. Evet, insan vücudunda en ufak bir kuru yer kalmayacak şekilde, daha doğrusu gusül suyunun ulaşmadığı bir yer kalmayacak şekilde vücudu yıkamak gerekir. Her tarafına suyun ulaşması gerekir. Ondan dolayıdır ki İnsan ilk önce niyet eder. Örneğin vacip gusül alıyorsa der ki filan gusül alıyorum, hangi gusül ise filan gusül alıyorum vacip gurbeten ilallah. Veyahut da bunu Türkçe'de diyebilir. <clears throat> Allah rızası için filan gusül alıyorum vacip gurbeten ilallah. Veyahut da şu kadar da dese yeterlidir. Allah rızası için gusül alıyorum. Vacip olsa dahi vacip demesine gerek illa da yoktur. Vacip gurbeten ilallah bu Arapça kelimeyi demeye gerek yoktur. Ama denilmesi tabii ki iyidir, hoştur. İlla da dille de söylemesine gerek yoktur. İçinden de geçirmesi yeterlidir ki bu bilgileri zamanında söyledik. Ve kişi vücudunda yağ, krem, boya, yani vücuda suyun değmesine engel teşkil edecek herhangi bir şey kalmaması için vücudunu önceden yıkamalıdır. Eğer böyle bir şey vücudunda varsa yıkamalıdır. Farz-ı misal kişi kollarını kremlemiştir, ayağını kremlemiştir, yağlıdır. Bu kişi şimdi gusül almak istiyor. Gusül almadan önce tabii ki bu yağı, kremi bertaraf etmesi gerekir. Sabunla mı, sıcak suyla mı bir şekilde bertaraf etmesi gerekir. Vücudunu iyice temizledikten sonra, yani bu vücuda suyun girmesini, değmesini, ulaşmasını engelleyecek şeyleri temizledikten sonra gusülünü almaya başlar. Ve ilk önce başını ve boynunu yıkar. Başını boynunu yıkarken de suyun vücuduna iyice temas etmesi için saçlarını eliyle şampuanla ovarmış gibi ovmalıdır. Tabi o anda saçta şampuan olmamalıdır. Saçı köpüklü olmamalıdır. Olsa dahi gusül suyunun tamamen o köpüğü bertaraf etmesi gerekir o anda. Hemen o anda bertaraf etmesi gerekir. Ve kişi boynunu, başını bu şekil sürtmeli, sürtmesi iyi olur. Sürtmesine illa da gerek yoktur. Ovalamasına gerek yoktur. Ama suyun iyice ulaşması için iyidir. Kulaklarının dışını, arkasını, gözlerinin üzerini bu şekil ne yapması lazım? Sürmesi gerekir. Ovalaması gerekir. Daha sonra Duşu alıp, duşlar biliyorsunuz oynaktır, yani hortumludur. Alıp sağ tarafına tutması gerekir. Ve sağ tarafını ayağının altına kadar yıkaması gerekir. Suyun ulaşamayacağı yerlere, örneğin koltuk altına suyu tutması gerekir. Apış arasına, paça arasına suyu tutması gerekir. Ve sağ tarafına komple, siz vücudu şöyle ikiye ayırmayı düşünün. Göbekten bu tarafa. Sağ tarafı komple omuzdan aşağıya doğru yıkaması gerekir. Tabii ki illa da su aşağıya doğru akacak diye bir kural yoktur. O abdestte şarttır. Yani abdestte yukarıdan aşağıya doğru yıkanmak şarttır. Ama gusülde bu şart yoktur. İlla da yukarıdan aşağı doğru akacak diye su, böyle bir şart yoktur. Bunun yerine yani siz o duş hortumu var. Onu siz yukarıya doğru da tutabilirsiniz. Yani böyle abdestte örneğin suyun yukarıya gelmemesi gerekir ama gusülde hasbulkader onu yukarıya doğru tuttuğunuz zaman su hafiften yukarıya da gelebilir. Bunda bir zarar yoktur. Bu şekil omuzdan ayağa kadar yıkamak gerekir. Ve parmak aralarını, özellikle ayak parmak araları bitişiktir. O parmak aralarına suyun girmesini sağlamak gerekir. Eğer parmak araları bazı kişilerinki çok yapışık olur. Bu yapışıklıktan dolayı su girmediği takdirde guslü batıl olur, guslü geçersiz olur. Dolayısıyla da normalde su girer. Yani normal bir yıkamayla parmak aralarına, ayağın parmak aralarına su girer. Ama dediğim gibi bazılarınki çok yapışık oluyor. Su girmeyebilir. Böyle durumda ayakları da özellikle su tutup parmak aralarına suyun girmesini sağlamak gerekiyor. Ve sağ tarafı yıkarken biraz da sol taraftan yıkamak iyidir. Yani örneğin tam çizgi gibi ayırmada illa da şart değildir. Biraz da sol taraftan yıkanması iyidir. Sağ taraf yıkandıktan sonra gelinir sol tarafa ve sol taraf da aynı şekil, sağ tarafı yıkadığımız şekil yıkarız. Omuzdan suyu tutarız. Ayağın altına kadar ne yapılır? Yıkanır. Ve gusül suyunun vücudun her tarafına geçmesi gerekir. Gusülden önce sen banyo yapmışsın ve Sabunlanmışsın, keselenmişsin. Her tarafına su ulaşmış. Ama gusül alırken gusülün suyunu sen her tarafına ulaştırmamış isen gusülün geçersizdir. Yani gusülden önce yapmış olduğun banyoda suyu her tarafına ulaştırabilirsin. Çünkü o zaman gusül niyetiyle yıkanmadığın için gusülden sayılmıyor. Ve şimdi sen gusül niyetiyle yıkandığından dolayı bu suyu vücudun her tarafına ulaştırmalısın. Yoksa nasıl olsa gusülden önce vücudumun her tarafını yıkadım. Basit bir şekilde bir başıma sağıma soluma su tutayım çıkayım olmaz. Gusül suyunun vücudun her tarafına ulaşması gerekir ki gusül doğru sayılsın. Bu gusüldür arkadaşlar. Gusül böyle alınır. Ve bir de irtimasi gusül vardır. İrtimasi gusül vücudun hepsinin bir anda suyun içinde olmasıdır. Bu da ikiye ayrılır irtimasi gusül. Bir aniden, bir de aşamalı olarak. Aniden irtimasi gusül ne demektir? Örneğin siz havuzun dışındasınız veyahut da denizin dışındasınız, derenin dışındasınız. Bir anda suyun içine dalmaktır. Niyetini eder şahıs. Der ki örneğin cenabet guslü alıyorum yahut da filan guslü alıyorum, vacip kurbeten ilallah der ve suya atlar. Bedeninin her tarafı suyun içinde olursa bir an, bir saniye bunun guslü yerine gelmiştir. Veyahut da yukarıdan atlayacak bir durum yoktur. Örneğin su biraz azdır. Bir dereyi düşünün. Yukarıdan atlayacak şekilde bol bir su yoktur. Derenin içinde irtimasi gusül alacaksınız. Örneğin derenin boyu 1 metredir. İnsanın ancak göbeğine kadar örneğin geliyor. Böyle bir yerde gusül almaya çalışabilir misiniz? Evet. Bu anda da ne yapılır? Derenin içine dalınır ve dalındığı anda ayaklarınız suyun içinde yerden kesilmelidir ve başınız da suyun dışında olmaması gerekir.
Yani bir an suyun tam ortasında olmalısınız. Bir an. Ve su bedeninizin her tarafını kaplamalıdır. Bir an o şekil suyun içinde olmanız yeterlidir. Yani o niyetle dalıp da bir an suyun içinde kalmanız yeterlidir. Veyahut da suyun içine çökersiniz. Bir an ayaklarınızı yerden kaldırıp koymanız yeterlidir. Vücudun her tarafı bir an suyun içinde olması yeterlidir. Buna irtiması gusül denilir. Ve irtiması gusülün bu ani olan gusüldür. Bir de aşamalı tarafı vardır. Aşamalı nedir? Örneğin siz niyet ediyorsunuz gusül almaya ve yavaş yavaş suya giriyorsunuz. Yavaş yavaş denize giriyorsunuz. Ayaklarınız yürüyerek denize giriyorsunuz. Belli bir yerine girdikten sonra suyu içine dalıyorsunuz. İşte buna aşamalı yavaş yavaş irtiması gusül denilir. Bir, aniden suya dalmak. İki, aşamalı şekilde suya girmek. İkisi de irtimasidir. Çünkü bir tertip yoktur. Yani ilk önce baş, daha sonra sağ taraf, daha sonra sol taraf yıkanma meselesi yoktur. Siz bedenin her tarafını suya sokuyorsunuz ama bir aniden sokmak vardır suyun içine, kendisini daldırmak vardır. Bir de aşamalı şekilde. Örneğin havuz vardır. Havuzun merdiveninden yavaş yavaş suyun içine giriyorsunuz. Böyle de gusül olur. Bu şekilde de gusül alınır. Hiçbir zararı yoktur. İşte gusül bu şekil alınır. İki türlüdür. Bir tertip, düzenle, bir de irtiması gusül denilen gusüldür. Ve şelalenin altında da siz gusül alabilirsiniz. Şelalenin altında da ister tertibi, ister irtiması, ikisini de alabilirsiniz. Tertibi almak isterseniz şelalenin altında örneğin su geliyor devamlı. İlk önce başınızı yıkıyorsunuz. Aynı su geliyor, gelmeye devam ediyor ama siz niyetinizde tertibi gusül alıyorsunuz. Daha sonra sağ tarafınızı niyet ediyoruz, yıkıyorsunuz. Ama aynı anda da su hem başınıza hem sol tarafınıza dökülebilir. O önemli değildir. O su döküldüğü zaman vücudunuzun her tarafına sizin o anda niyetiniz başınızı yıkamaktır, başınızı yıkıyorsunuz. Sağ tarafınızı yıkamaktır ve sağ tarafınızı yıkıyorsunuz. Daha sonra da sol tarafınızı yıkıyorsunuz. Ama aynı anda da su vücudun her tarafına da dökülebilir. Hiç önemli değildir. Bu tertibidir. Aynı şelalenin altında, aynı pozisyonda İrtiması gusül de alabilirsiniz. Yani bir an şelalenin kenarına çekilip bir an şelalenin altına girerseniz ve o anda vücudunuzun her tarafını suyun kapladığına emin olabilirseniz tabii ki. Örneğin bazı şelaleler vardır ki azdır suyu, vücudun her tarafını kaplamayabilir. Eğer her tarafını suyun, vücudun her tarafını kaplayacağına emin olabilirseniz o anda da yine irtiması gusül alınabilir. Hiçbir zararı yoktur. Bazı yerlerde ki anlatmıştık, söylemiştik taharetin şart olmadığını. Örneğin cenaze namazında taharet şart değildi, değil mi arkadaşlar? Cenaze namazı çünkü namaz değildir. Fatihası olmayan, rükûsu olmayan, secdesi olmayan bir namaz namaz değildi. Cenaze namazı sadece bir duadır. Ki peygamberin sözü de var idi. Söylemiştik ki Fatihasız namaz olmaz. Cenaze namazında da Fatiha yoktur. Cenaze namazı namaz değildir. Cenaze namazı sadece bir duadan ibarettir. Evet, vaciptir. Kılınması gerekir. Cenaze namazı olmadan olmaz. Vaciptir. Ama taharet şart değildir. Dolayısıyla da ayakkabıyla kılınabiliyor. Ayakkabıyla bir namaz kılınabiliyorsa o illa da abdestli olmaya gerek yoktur. Dolayısıyla da üzerinde gusül olan biri de cenaze namazı kılabilir. Hiçbir şart yoktur cenaze namazında gusül için veyahut da abdest için. Şükür secdesi, sehiv secdesi, Kur'an'ın vacip secdelerini yerine getirmek için de taharet şart değildir. Kur'an okudunuz, örneğin abdestsizsiniz, vacip secdelere denk geldiniz. Burada da cenabetli bir şekilde o sure okunmaz. Ama abdestsiz şekilde okunabilir. Abdestsiz okudunuz, abdest olmadan tilavet secdesini yerine getirebilir misiniz? Evet. Buna tilavet secdesi denilir arkadaşlar. Kur'an'ın o 4 tane yerinde vardır ki dün söyledik. Bunlarda da abdest şart değildir. Abdestsiz de bunlar yapılabilir. Ve vacip gusüllerde de niyet olayında bir ince nokta vardır. Onu da söyleyelim. Artık bitirelim. O da şudur.
Ezan okunduktan sonra bir insana ibadet vacip olur. Ve ezan okunduktan sonra gusül alırsa insan vacip olur. Ezan okunmadan önce gusül alırsa vacip olmaz. Kısa bir örnek verelim. Kişi gece cenabet olmuştur ve kalkıp gusül almak istiyor. O şekilde örneğin uyumak istemiyor. Bu kişinin üzerinde o anda namaz yoktur. Yani sabah namazına daha vardır. Ve akşam namazını da kılmıştır zaten. Dolayısıyla bu kişi kalkıp gusül aldığı zaman cenabet guslü alıyorum vacip gurbeten diye niyet edemez. Çünkü cenabet guslü ne zaman vacip olur? Sabah ezanı okunur, senin de üzerine namaz vacip olur. Senin üzerine namaz vacip olduğu için gusül almak da vacip olur. Sabah ezanından önce sen gusül almak istersen o gusül sana vacip değildir. Vacip olmadığı için de vacip niyeti edemezsin. Bu ince ve püf bir noktadır. Veyahut da sabah namazını kıldın, uyudun ve uyandın daha sonra, sabah uyandın saat 8'de, 9'da, 7'de uyandın ve muhtelim olduğunu gördün. Yani cenabet olduğunu gördün. O anda gusül alıp tabii ki işine gitmek istiyorsun. Böyle de olması gerekir. Ama öğlen namazına daha vardır ve sen sabah namazında kılmışsın. Yani saat 8'de, sabahın 8'inde sana hiçbir namaz vacip değildir. O anda gusül almak istersen yine vacip değildir sana. Ne zaman vacip olacaktır? Ezan okunduğu zaman ki sana namaz vacip oluyor, gusül almak da sana vacip olacaktır. Bir kişi şöyle bir eleştiri getirebilir ki, peki namaz kılmayan insanlar gusül aldığı zaman hiç vacip demeyecek mi? Tabii ki diyecektir. Namaz kişi kılsın kılmasın önemli değildir. O an ezan okunduğu anda namaz kılana da namaz vacip oluyor, kılmayana da vacip oluyor. Allah herkese vacip ediyor bunu. Dolayısıyla da herkesin üzerinde aynı sorumluluk vardır. Yani namaz kılmayan da vacip diyecektir, kılan da vacip diyecektir. Bu hassas bir noktadır. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.